Havalimanına geldim. Şu an galiba biraz heyecanlıyım ya. Ve korkuyorum da. Şimdi lunch'a giriş yaptım. Bir portakal suyu. Sonra biraz bir şeyler atıştıracağım. Uçak İstanbul'dan kalkmadan daha uyumuştum. İzmir'e tekerlekler yere bastığı anda uyandım. Uykumu güzel aldım ama biraz daha uyusam daha iyi olacak gibi. Urla merkezdeyim şu an, Sanat Sokağı'nda. Bir şeyler atıştırıp sonra buluşma mekanına gideceğim. Şimdi geldim, Rüyalar Evi'ndeyim. Burası odamız. Zeytin ağaçlarının içinde çok doğal, mükemmel bir ortam. Harika da bir balkonu var. Bu birkaç karede artık daha olayın hakimiyetini kavramamış mutlu bir haldeyim. Arkadaşlar, sizi oda arkadaşımla tanıştırayım, Nilay. Kapıda karşılaştık ve aynı odada olduğumuzu öğrendik. Hiçbir şey tesadüf değildir. Öğle yemeğiyle karşılandık. Tüm kamp boyunca vejetaryen beslendik. Devamında çok güzel şeyler var. Part iki için takipte kalın.